Merhaba çocuklar. Bugün çemberde açılarla ilgili sorular çözeceğiz. Çanta yayınlarından. Bakalım birinci sorumuz ne diyor? Aşağıda verilen çemberlerde istenen açıları bulunuz diyor. Şimdi bir hatırlayalım. Çemberde merkez açı neydi? Gördüğü yayı merkez açı köşesi çemberin merkezinde olan açıydı. Merkez açı neydi? Gördüğü yaya eşitti. Hemen şurada notumuzu bir hazırlayalım. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Notumuz şurada kalsın. Şimdi o zaman başlayalım birinci soruya. O merkezli çemberde ABC açısının ölçüsü 85 derece. ABC açısının ölçüsü 85 dereceymiş. Bize diyor ki AOC açısı kaç derecedir diyor. Bize şuradaki ABC yayının ölçüsünü vermiş 85 derece. Nereye soruyor? Buraya. Bu tip sorularda ne yapıyoruz? Bir yay mı var? Onun ölçüsü mü verildi? Bu yayı gören kim var? Bakıyorum bu yayı gören bu açı. Zaten bana soruluyor. Notumuz neydi? Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O zaman bu açımız kaç derece? 85 derece. Hemen yandaki B şıkkına bakalım. O merkezli çemberde AB yayının ölçüsü 110 derece şekilde verilmiş. CB yayı 140 derece. Bize nereye soruyor? AOC açısını soruyor. Şimdi şunu hatırlayalım. Çemberde çemberin tamamı 360 dereceydi. O zaman bunun tamamı 360 ise şu kısmı 110. Şu kısmı 140. Bunları toplarsak kaç derece olur? 250 derece. Tamamı 360 ise 360'tan da ben 250'yi çıkarırsam kaç bulurum? 110 derece. Şu an ben nereye buldum? Bu yayı buldum. Ama bana nereye soruyor? Bu yayı gören açıyı soruyor. O zaman burası da kaç derece olur? 110 derece olur. Hemen C şıkkına bakalım. O merkezli çemberde AOC açısı 108 dereceymiş. Nereye soruyor bana? A, hatta şöyle çizelim. A, D, C yayının ölçüsünü soruyor. Morla çizdiğim açının yayın ölçüsünü soruyor. Şimdi çocuklar burada bir merkez açı verilmiş. Merkez açı neydi? Gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Şuraya hemen bir tırtıklayayım. Burası 108 derece. Hemencecik hatırlıyorum. Çemberin tamamı kaç dereceydi? 360 derece. Ben şu kısmı çıkarırsam bana sorulan kısım geriye kalmaz mı? 360'tan 108 dereceye çıkarırsam kaç kalır? 252 derece bana sorulan kısım. Hemen D şıkkına bir bakalım.
O merkezli çemberde ADC yayının ölçüsü 265. Bakın kendisi de çizmiş. Bir de ben de şöyle tırtıklayayım. Burası 265'miş. <clears throat> Bana nereyi soruyor? AOC açısını soruyor. Çocuklar öncelikle ne yapalım? Bu kısım 265 ise morla taradığım, tırtıkladığım kısmı bulalım. Nasıl bulacağım? Tamamı 360'tı. 265'i 360'tan 265'i çıkarırsak kaç kalır? 95 derece kalır. Nereyi buldum ben? Bu yayın ölçüsünü buldum. Ama bana nereye soruyor? Bu yayı gören merkez açıyı soruyor. Neydi? Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Cevap nedir? 95. İkinci sorumuza gelelim şimdi. O merkezli çemberde AOB açısı 80 derece. ACB yayının, bakın şu yayın ölçüsü de 7x eksi 4'müş dereceymiş. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. O zaman ne yapacağım ben hemencecik? Hatırlayacağım. Merkez açı neydi? Gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Şimdi gördüğü yay ne kadar? 7x eksi 4. Peki merkez açı kaç derece? 80. Burada denklemi hemen çözüyorum. 7x eksi 4'ü çocuklar öbür tarafa atarsam ne olur? Artı 4 olarak gider. 84 olur. Şimdi ne yapacağım? Her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. Hop. 7'ler gitti. X eşittir. Kaç kalır? 12 derece. Hemen üçüncü sorumuza bir bakalım. O merkezli çemberde AOC açısı 4x eksi 10 derece ve ABC yayının ölçüsü. Hemen aynı tip aslında soru 150 dereceymiş. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Pekiştirmek için üst üste ne güzel iki soru. Neydi? Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O zaman 4x eksi 10 eşittir 150 derece diyorum. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağız. Eksi 10 öbür tarafa artı 10 diye gelir. O zaman burası ne olur? 160. Her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. 4'ler gitti. X eşittir. Kaç çıkar? 40 derece çıkar. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. O merkezli çemberde OAB açısı 26 derece. Neyi soruyor bana? ACB yayının ölçüsünü, pardon 26 ise hem X demiş buraya. ACB Yayının ölçüsünü soruyor. Peki. Şimdi başlıyorum. Burası bana verilmiş 26. Çocuklar farkındaysanız içeride bir üçgen oluşmuş. Bakıyorum şu uzunluk nedir çocuklar? Yarıçap değil mi? Bu uzunluk da yarıçap. Merkezden çember parçasına olan uzaklık yarıçaptı. Karşımda ikizkenar üçgen yok mu? Evet. İkizkenar üçgende neydi? İkizkenarlar yukarıda birleşiyor. Alttaki açılar eşitti o ikizlerin alt kısmında. O zaman burası da kaçtır? 26 derece. Peki üçgende iki tane açısı belli ise şu bilinmeyen açıyı bulabilir miyim? Bulabilirim. Önce 26 dereceleri bir toplayayım. Kaç derece eder? 52. Tamamı üçgenin açılarının toplamı 180'di. 52'yi çıkaralım 180'den. Kaç kalır? 128. Şuraya yazmaya çalışıyorum çocuklar. Burası kaç derece? 128. Bu bir merkez açı. Merkez açı neydi? Gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O zaman burası da 128 olur mu? Evet. Bakın morla tırtıkladık. Peki bana neyi soruyor? Morun dışında kalan çember parçasını soruyor. Tamamı 360 derece ise 360'tan da ben 128'i çıkarırsam kaç derece kalır? 232 derece kalmış olur. Beşinci sorumuza bakalım. O merkezli çemberde AOB açısı verilmiş 2x artı 8 ve ACB yayı verilmiş. Bakın 5x artı 2'ymiş. Buna göre x'i bize soruyor. Hemen bilgilerimizi tazeliyoruz. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Şimdi bu merkez açının gördüğü yay neresi? Bakın şurası. O zaman burası 2x artı 8 ise gördüğü yay nedir? 2x artı 8. Çocuklar illa açı sayı olmak zorunda değil ki. Bilinmeyen bir ifade de olabilir. Öyle değil mi? Evet, ekranımız bayağı bir <laughs> sallandı. Evet. Şimdi ne yapacağım? Peki bu çemberin tamamı kaç dereceydi? 360 derece. Şu morla çizdiğim kısım 2x artı 8 derece. Kurşun kalemle çizdiğim geri kalan kısım 5x artı 2 derece. Bunun toplamı kaç derece olacak? 360 derece. Şimdi aynı benzer terimleri toplayalım. 2x ile 5x'i toplarsak 7x. Şunu da şöyle yapalım. 8 ile artı 2'yi toplarsam artı 10 eşittir 360 olur. 7x'i burada bırakalım. Artı 10 öbür tarafa eksi 10 diye gider. Ne olur burası? 350. Her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölelim. Hop, x eşittir kaç çıkar? 50 derece çıkar çocuklar. Evet, hemen 6. sorumuza gelelim. Güzel bir soru, eleyici de bir soru ama zor bir soru değil çocuklar. Şimdi bakıyoruz, şekil biraz korkunç gelebilir sizlere ama yavaş yavaş okuyoruz. Yukarıda verilen O merkezli daire üzerinde OK yarıçap. Görüyor musunuz çocuklar? Bu neymiş? Yarıçap.
Uzunluğuna sahip metal çubuk vardır. K noktası işaretlendikten sonra işaretlenmiş metal çubuk saat yönünde 24 derece döndürülerek L noktası işaretleniyor. Bakın şurası L noktası. Şurada göstermişler. OL yarıçapı üzerinde bulunan metal çubuk bu sefer OL yarıçapı oluştu. Çünkü bunlar hep merkezden çembere olan uzaklık. Bunlar hep yarıçap çocuklar. Yine 24 derece döndürülünce M noktası. Yine döndürülünce 24 derece N noktası, bu şekilde gidiyor artık M, N, P hangi harflerse. Bu dönme işlemi K noktasına gelene kadar tekrar ediyormuş çocuklar. Diyor ki daha sonra işaretlenen noktalar doğru parçalarıyla birleştirerek düzgün çokgen elde ediliyor. Düzgün çokgen neydi çocuklar? Bütün kenarları ve bütün açıları eşit olan çokgendi. Elde edilen çokgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? Şimdi yavaş yavaş bana verilen bir bilgi var. Bir çember var. Çemberde gördüğünüz gibi böyle dilimlere ayrılmış değil mi? Peki şuradaki açılar merkez açı değil mi çocuklar? Bunların her biri merkez açı ve merkez açımız kaç derece? Merkez açının bir tanesi çocuklar, bir tanesi kaç derece? 24 derece, öyle değil mi? Peki ben diyorum ki bunun tamamı 360 derece değil mi çocuklar? Acaba 360 derecenin içinde kaç tane 24 derece var? Bunu bulmak için ne yaparım? 360'ı 24'e bölerim çocuklar. Kaç çıkar? 15. 15 tane var. Yani bundan kaç tane varmış? 15 tane. Peki birleştirdiğimiz zaman da ne olacak? Gördük ya şurada hani çokgen oluşuyordu. Evet. Demek ki birinci dilim birinci kenar demek. İkinci dilim ikinci kenar. Üçüncü dilim üçüncü kenar. Dördüncü dilim dördüncü kenar. Peki kaç tane var? 15 tane. Peki bu benim neyim? N, enim. Yani kenar sayım. 15 kenarlı. Öyle değil mi bu çokgen? Peki yine eski konuya geldik çocuklar. Düzgün çokgenin bir iç açısı nasıl bulunuyordu? İçinde oluşan üçgen sayısı çarpı 180 dereceydi. Kenarımız 15. 15 eksi 2 çarpı 180'den 15'ten 2 çıktı 13. 13 çarpı 180'den de kaç çıkar? 2340 derece çıkar. Evet, hemencecik diğer soruya geçelim. Birinci sorumuza bir bakalım. Yine basitten şimdi test şeklinde minik minik bize öğrendiklerimizi hızlıca yaptıracak sorular çıkıyor. Yukarıda verilen O merkezli çemberde AOB merkez açısı verilmiş 135 derece. Neyi soruyor? ACB ACB yayının ölçüsünü soruyor. Çocuklar merkez açı neydi? Gördüğü yaya eşitti. Burayı buldum 135. Şöyle morla çizeyim 135. Bana nereyi soruyor? Geri kalan kısmı. Tamamı 360 dereceydi. 135'i çıkarırsam kaç derece kalır? 225 derece kalır. Hemen ikinci soruya geçelim. Yukarıdaki O merkezli çember 8 eş parçaya ayrılmıştır. 8 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre AOF açısı kaç derecedir diyor AOF. Peki şimdi çember kaç eşit parçaya bölünmüş? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hatta şöyle de gösterebiliriz biz. Şöyle de gösterebiliriz. Peki bu çemberin tamamı kaç dereceydi? 360. 8 eşit parçaya bölünürse 360'ı 8'e bölersek kaç çıkar? 45 derece çıkar, öyle değil mi? Demek ki şurası 45, 45, 45, 45. Her biri 45. Bana neresi soruluyordu çocuklar? AOF, AOF açı, şu açının tamamı soruyor. Peki bu açıda kaç tane 45 var? 3 tane 45 var. 3 tane 45'i çarparsam ne olur? 135 derece olur. Evet. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Yukarıdaki O merkezli çemberde AOB açısı 140 dereceymiş merkez açı. Bana soruyor ACB yayının açısını soruyor. Oldukça basit bir soru, kek bir soru. Gördüğü yaya eşitti. 140 derece basit bir soruydu. Hemencecik diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki O merkezli çemberde AOB açısı 150 derece. Evet, merkez açı görüyorsunuz çocuklar. AC yayı 110 derecedir. Buna göre COB açısını soruyor şekilde de. Şimdi yavaş yavaş başlıyorum. 150 derece merkez açı. Yaya gidiyorum. Burası ne oldu? 150 derece. Benim canım yaydan gitmek istedi. Aslında merkez açıya da buradan dönebilirdik. Burası 150. Burası 110. Burayı nasıl bulurum şu CB yayını? Morla çizelim hemen. Şunu bir bulayım. Bunu bulursam zaten bunu gören merkez açı da ona eşit. 150 ile 110'u bir toplayayım. Ne eder? 260 eder. Tamamı 360 değil mi çocuklar? 360'tan da 260'ı çıkarırız. Kaç derece kalır? 100 derece. Nereyi buldum ben? Burayı. Bana burayı sormuyor. Bunun gördüğü merkez açıyı soruyor. Merkez açı gördüğü yaya eşitti. Cevabımız nedir? 100 derece. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki O merkezli çemberde AOB açısı verilmiş 2x artı 30 derece. ACB yayının ölçüsü ACB yayı bakın.
Evet, siz fark edin diye şöyle yapalım. Bu da 210 dereceymiş. Neye soruyor? X'i soruyor bana. Peki. Şimdi başlıyorum ben. Bir merkez açı verilmiş. Merkez açı neydi? Morla şöyle göstereyim. Gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Peki. Şimdi ne yapacağım? Tamamı 360 dereceydi. Başlıyorum yazmaya. 2x artı 30 morla çizdiğim yer. Kurşun kalemle çizdiğim yerde 210 derece. Bunların ikisinin toplamı kaç derece olacak? 360 derece. 2x'i yazalım. 30 ile 210 toplarsak ne eder? 240 eder. Buradan da burası ne eder? 360. 2x eşittir. Aslında şöyle de yapabilirdik ama neyse, 2x eşittir. 360'tan 240'ı çıkarırsak kaç kalır? 120 kalır. Her iki tarafı 2'ye bölersek ne olur? X eşittir 60 derece diyebiliriz. Veya şöyle de bulabilirdiniz çocuklar. Burası 210 sa 360'tan 210'u çıkarırdınız. Burası ne olur? 150. 2x artı 30 eşittir. 150'den de yine x eşittir 60 çıkardı. Değişik yollarla da yapabilirsiniz. İkinci bir yolla. Şimdi gelelim 6. soruya. Yine O merkezli bir çember. OAB açısı verilmiş 20 derece. ACB yayının ölçüsünü soruyor. Bakın içinde üçgen varsa zaten bakıyorum kenarlarından biri yarıçap, diğeri de yarıçap. O zaman bunlar eşit uzunluklar ve ikizkenar üçgen. Burası 20 ise burası da ne çocuklar? 20. Üçüncü açıyı bulmak için ne yapacağım? 20 ile 20'yi topluyorum. 40. Üçgenin iç açılarının toplamı 180'di. 180'den 40'ı çıkarıyorum. 140. 140 neresi? Burası. Peki bu merkez açı değil miydi? Bu merkez açının gördüğü kısımda neresi? ACB yayı. O zaman bu yayda kaç derecedir? 140 derecedir. Evet, 7. sorumuza geçelim. O merkezli çember. AOB açısı 3x artı 10. ACB açısı, ACB yayının ölçüsü 6x eksi 10 dereceymiş. Peki hemen bakıyorum. Burası bir merkez açı. Bunun gördüğü yay da 3x artı 10, yani merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Hemen bakıyorum, çemberin tamamı neye eşitti çocuklar? 360 derece. 3x artı 10 artı 6x eksi 10 eşittir 360 diyeceğiz. 3x ile 6x'i benzer terimi topluyorum. 9x artı 10 ile eksi 10 gitti. Hoşça kal. 360 her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. X eşittir kaç çıkar? 40 derece çıkar. Zaten bana da x'i soruyor. Öyle değil mi çocuklar? Evet, 9. soruya geldik şimdi de.
Ne diyor bize bakalım. Yukarıda verilen O merkezli çemberde AB çaptır. Çocuklar çap neydi? İki tane yarıçaptan oluşuyordu. Çemberi iki eşit parçaya bölüyordu. Bunları hiç unutmuyorum. Hem uzunluk olarak hem açı olarak 180 180 bu bilgileri unutmuyoruz. OBC açısı verilmiş çocuklar bize. Ne kadar? 60 derece. AOD açısı verilmiş 45 derece. Nereye soruyor bize? CD yayını soruyor. Şöyle bana sorulan kısmı da hazırlıyorum çocuklar. Burayı bulacağım ben inşallah. CD yayını bulacağım. Şimdi bakalım. Biraz üçgenden gitmeye çalışacağım. Burası 60 derece. Peki şu uzunluk yarıçap değil mi çocuklar? Şu da yarıçap değil mi? Aa, bunlar birbirine eşit. O zaman burası 60 ise burası kaç? 60. Çocuklar burası 60, burası 60 ise burası da ne eder? 60, 60, 120. 180'den de 120'yi çıkarırsam kaç kalır? 60. Yani eşkenar üçgen karşımıza çıktı. Fark ettiniz mi? Neyse orası beni şu an ilgilendirmiyor. Şu açıyı buldum 60 derece. Öyle değil mi çocuklar? Bu açı merkez açıysa bunun gördüğü kollarının ucunda arasında kalan yay CB yayı kaç derecedir? 60 derecedir. Peki burası da 45 derece çocuklar. Gördüğü yay kaç derecedir? 45 derece. Az önce soruda dedi ki AB çaptır dedi. İki eşit parçaya bölüyor demiştik. Buranın tamamı 180. Peki burası 60, burası 45 ise burayı nasıl bulacağım? 60 ile 45'i bir toplayacağım. 105. Buranın yarısı 180 olduğu için 180'den de 105'i çıkaracağım. Kaç derece kalacak? 75 derece kalmış olacak. Evet, 9. soru da çok güzel. Sevdim ben bu soruyu. ABC dikdörtgeninin köşegenleri O merkezli çemberin çapıdır diyor. Şimdi köşegen neydi? Dörtgenlerden hatırlayın. Karşılıklı köşeleri birleştiren doğru parçası. Yani şu bir nedir? Çap. Veya bu nedir? Dairenin işte çemberin neyidir? Çapıdır. Tamam, bunu unutmuyoruz çocuklar. Bana neresi verilmiş? A, D, B yayı 250. Bakın gidiyorum. A, D, gidiyorum, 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 gidiyorum. Burası kaç dereceymiş? 250. Bakın tırtıklı tamamı, tırtıkladığım tamamı 250 derece. Peki şu tırtıklamadığım AB yayı çocuklar şurası. Orayı bulabilir miyim? Orayı bulabilirim. 360'tan 250'yi çıkararak bulabilirim. Kaç çıkar? 110. Burayı buldum 110 derece. Peki soruda bana şunu boşuna vermedi çocuklar bu bilgiyi. Şu AB çap demişti ya bakın. Pardon, DB köşegenler çap demişti ya. Burası çapsa şuranın tamamı çap iki eşit parçaya bölüyordu ya. Buranın tamamı 180 değil midir?
Şuraya kadar olan kısım 110 ise şurayı AD yayını bulmak için ne yaparım? 180'den 110'u çıkarırım. Kaç derece kalır çocuklar? Şu bana sorulan AD yayı 70 derece olur. Evet, hemencecik 10. sorumuza geçelim. Bakalım ne diyor bize? AOB 2x derece merkez açı. AC yayı burada bakın verilmiş 2x artı 20. CB yayı verilmiş 3x eksi 10. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi bu yay belli, bu yay belli. Şurası belli değil. Burası 2x ise bu da gördüğü yay olduğuna göre merkez açının gördüğü yay da eşitti 2x. O zaman diyorum ki çemberin tamamı 360'a eşitti. 2x artı 20, 3x eksi 10 artı 2x, şurası da 2x kaça eşit çocuklar? 360 derece. Benzer terimleri toplayalım. 2x, 3x daha 5x, 2x daha 7x. Diğer benzer terimler ne? Artı 20, eksi 10. Ne eder? İşaretler zıt, artı 10. Eşittir 360. 7x diyelim. Artı 10 öbür tarafa alırsam 350. Her iki tarafı 7'ye bölersem x eşittir 50 derece bulmuş oluruz. Çocuklar ben söylemedim ama siz zaten yapıyorsunuzdur herhalde. Ekranı durdurup bütün soruları mutlaka kendiniz önce çözüyorsunuz. Sonra çözümlerinizi mutlaka kontrol ediyorsunuz. 11. ve son sorumuz çocuklar. Çok iyi gidiyorsunuz. Aferin, çözebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yukarıdaki O merkezli çemberde AOC açısı 25 derece şekilde var. Mutlaka hepsi şekilde var mı diye kontrol ediyoruz. Yoksa ben yazacağım. CD yayı tırtıkla tırtıkla 5x artı 15. BOD açısı, merkez açısı 40 derece. Bana neyi soruyor? X'i. Haydi bakalım tak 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 başlıyoruz. Merkez açı mı verildi? Gördüğü yaya bak. Neresi? Nerede benim mor kalemim? Mor rengi de çok severim ben. Burası 40 ise burası da nedir? 40 derece. Gördüğü yaya eşit. Bir tane daha açı var. 25 derece. Nasıl bir açı? Merkez açı. Hop, gördüğü yaya eşit. Neresini görüyor? Buraya. Burası da kaç derecedir? 25 derecedir. Şimdi bakıyorum. AOB çap mı çocuklar? Çap. Peki çap ne yapıyordu? İki eşit parçaya ayırıyordu. Burası tamamı 180 değil mi? O zaman başlıyorum çocuklar. Şuradan <laughs> nereden yazayım? Biraz aşağı kaydırayım. 25 artı 5x artı 15 artı 40 kaça eşitleyeceğim çocuklar? 180'e eşitleyeceğim. 5x artı 25, 15 daha 35, 40. 40 daha ne eder? 80. Eşittir 180. 5x'i yazıyorum. 80'i öbür tarafa attım 100. Her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. X eşittir kaç çıkar çocuklar? 20 çıkar. Evet, oldukça zevkli bir video oldu benim için. Sizin için de inşallah çözümleri kolay olmuştur. Teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.